Senin atan ne yapıyordu, senin atan ne yapıyordu diye bir kız avaz avaz bağırıyor. Bunlara böyle öğretiyorlar. Düşünmeyi öğretmiyorlar herhalde veya klavyeyi kullanmayı öğretmiyorlar. Diyor ki Almanya otomobili yaparken, İngiltere uçağı yaparken senin atan ne yapıyordu, senin atan ne yapıyordu diyor. Şimdi sorduğu ata Mustafa Kemal Atatürk. Onu anlayabiliyoruz ama otomobil icat edildiğinde, uçak icat edildiğinde Mustafa Kemal Atatürk bu ülkenin cumhurbaşkanı değildi. Yani Osmanlı ordusunun küçük rütbeli bir subayıydı veyahut da daha öğrenciydi arkadaşlar. Yani interneti icat etmişler, klavyeyi icat etmişler, kamerayı, telefonu icat etmişler. Girin ya, zahmet edin. Uçak kaç yılında icat edilmiş? Otomobil kaç yılında icat edilmiş? Mustafa Kemal kaç yılında doğmuş? Yani bunlar kolay şeyler aslında. Bulunabilir de ya bulmak istemiyor bunlar ya da bulmalarına gerek yok. Öyle inanıyorlar. Öyle inanıyorlar ki söyleyenlere bulmalarına gerek yok. O söyleyeninki kitap yani garanti. Garanti doğru söylüyor söyleyen.